Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Sait. Bugün My Restaurant oynayacağız. Oyun ve restoran oyunu. Çok geç oynamaya başladım ama neyse. Buraları hep masalarla, sandalyelerle dolduracağız. Böyle küçük bir düzen getirdim. Arada bir şeflere yardım ediyorum. Aslında çok yapacak bir şeyimiz yok. Üç tane sandalye, bir tane de masamız istiyormuş. Bakayım bunlar. Aslında bir tane alalım şundan. Dekor. Param var, harcayacağım. Bir dakika, şimdi bir düzen yapmak istiyorum. Neyse, işini bitirince koltuğunu kaldıracağım. Sonra da kapatacağız. Yeni bir düzen yapacağız. Ah, ışıkları kaldırabiliyorum. Muhteşem. Nasıl hissediyorsunuz orada tek başınıza? Ya.
Bunlar ne dursun? Ben şurayı dizeyim. Önce ışık yerlerimiz şuraya gelmeli. Şu de şuraya. Evet, kapatmak istiyorum. Wooden counter. Şimdi şeflerimizi şöyle geniş bir alan verelim. Bar masası diyor. Şöyle koyalım. Şöyle. Şunu şöyle. Bölümün biraz boş geçtiğini düşünebilirsiniz. Evet öyle. Bar masası diyor. İşte şu buraya, hepsi de buraya gelsin. Burada ellerini yıkamaları ya da tabakları yıkamaları için şöyle koyalım. Bir bölüm geçiyor. Kimin umurunda? Şimdi bu kadar büyük bir alana sahip olup hiçbirini kullanamamamız garip gibi. Burasının daha güzel gözükmesini Alacağız ileride. Şimdilik şöyle aşırı sosyal mesafeyi bir şey yapalım. Buraya altı ıslamazsa kurutsun diye. Güzel oldu. Açabiliriz. Bakayım bu ne ödülü? Bu adam serverdaki en çok levele sahipmiş. Önünde hiçbir şey yok. Arkasına deliği doldurmuş. Hadi bakalım buna bir beleş gözükme. Çünkü bunu başardı. Şimdi gidip biraz masa sandalye almamız gerekiyor. Bir tane senden, bir tane senden. Furniture geliyor. Geliyoruz. Çok da yakın tutmamaya dikkat ediyoruz. Ve yeni bir masa sandalye artık aynı anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi yiyebiliyor. Muhteşem. Biliyorum yalnız oturmak sıkıcı. Ama masa alacak sandalye almak zorundayım. Para kazanıyoruz ama çok değil. Bir tane daha lazım. Ekstra para para verirseniz daha çok bir şeyler alacağız. David biliyorum çok zor senin için. Hiçbir iş yapamıyorsun. Bir dakika bir dakika. Uzun mu oldu? Yok ya, bir on beş dakika yaparız. on beş dakika oluncaya kadar işimiz var. Eğer on beş dakikadan az olursa yüklenebiliyor. on beş dakikadan yüksek olunca hatayı diyor YouTube, yükleyemiyorum diyor. Hadi. Shop'a, shopçuya gidelim. Shopçu. Ben bir tane daha sandalye almak istiyorum. Bir de sink almamızı istiyor. Yani el, el yıkama şeysinden lavabo. Muhteşem ya. Kimse tanımadıklarıyla oturma için oturmamak istemiyor. Böyle başında beklemene gerek yok. Ben, ben insan uğraşması yaptım az önce. Merak etmeyin, ben iyiyim, iyi. Artık daha da çok şeyimiz var. Sinklerimiz var. Temizlik eşyalarımız var. Normal benim zaten. Yakında buralar iyi değişecek. Burası şöyle sadece şeyler girebilir yeri. Sadece işçiler, çalışanlar girebilir. Muhteşem. Para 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 ra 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 ra. Rap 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 ra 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 rap ra rap ra rap rap. Ben ne diyorum? Dekorasyon seviyorum. Ne? Oyun mu? Oyun. Dekorasyon yapabilirim. Burası sadece çalışanlar yolu bilmem nesi olacak. Ya da yok, bir dakika. Böyle çöpleri bırakayım. Aynen. Çanakkale duruşu. Bakın bu duvarı geçerseniz ceza alırsınız. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Banlanırsınız. Dükkandan. Sokakta neden sınırsız? Hamburger ısırılmış, neden yazıyor? Oraya da bir fırın götürmemiz lazım. Bay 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 bay. Çok garip müzik efektleri yapıyorum. Gidip internetten bulsam montaj yapmayı öğrenip ya da bir uygulama bulup inşallah kolaydır. Öyle mi yapsam? Çekilin, çekilin. Na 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 na. Bu kırmızı çizgileri geçmek yasaktır. Sadece burada çalışanlar geçebiliyor. Yemek burada duruyor. Neden yapmıyor ki? Bir de herkes gülüm, gülümsemiş diyor. Ee, karşında başka bir adam var. Ona bakamıyorsun. Ona bakmaktan başka bir şey yapamıyorsun. Bir de hom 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 hom. Garip garip yemek yeme stilleri. Ne diyorum ben? Pişir. Servis. Tüm döngü pişir servis pişir servis pişir servis pişir servis.
E. Aa, video bitmiş. O zaman şunu yapıp bitireyim. Bu video bu kadar. Şunları döşeyeceğim. Ve bir sonraki videoda inşallah görüşeceğiz. Hadi bay bay. Dur şöyle bunu yapalım. Küçücük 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 bay bay küçücük küçücük.